Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Şöyle güzel yanıtlar versin. Eşim neden böyle davranıyor? Eşimin aklından geçenler nedir? Şu kart kendiliğinden geldi Dastar. Hoş geldin, sefalar getirdin. Eşim neden böyle davranıyor? Bizimle ilgili neler düşünüyor? Kafasından neler geçiriyor? Aramızda yaşanan konularda nasıl sonuçlar yaşıyoruz? Evet. Haydi bakalım. İlişkinle ilgili neler içindesin? Nasıl bir sonuçlanma bekliyorsun? Onun ruh halinde neler var? Hepsi yanıtlar olarak çıkar. Sen de iyice odaklan. Şöyle güzelce Jasper taşımı ve Aventurine taşımı da kodladım senin için. Negatif duygular senden de aksın, eşinden de aksın. Hayatında önünde gerçek akması gereken bu kartın bir anda ters döndü. Bir de şurada sanki. Ve bu huzursuzluk alanı ya da huzur alanı içinde hayal ve dileklerinize ulaşacak mısınız? Şu anda senin hayatında neler görünür değil, neleri tamamlamak istiyorsun, nelere ihtiyacın var, hepsine bakacağız. Kanalıma abone değilsen sevgili Can, lütfen kanalıma abone ol. Çünkü senin aboneliğin beni destekliyor. Ben de seninle ilgili bütün hayatımla ilgili akışını anlatırken alma verme dengesine bana destek olduğun için burada katkıyı karşılıklı yapmış oluyoruz. Sana özel açılımlar istediğin takdirde lütfen bana zeynep198100@gmail.com adresinden ulaş. Çünkü seninle ilgili özel açılımlarda da detaylarda da ikinizin arasındaki enerjiyi akışta kolektifte anlatacağım. Birçok yanıtları burada bulursun ama daha derinleşmek için de buna ihtiyacın olabilir. Haydi bakalım. Şimdi yanıtlar aksın aksın gelsin. Dastar kartıyla başladım. Dastar kişinin ruhaniyesinde, hayatında tedbirli gitmek zorunda kaldığını hissediyor. Yani eşinle senin aranda bir güvensizlik durumu var. Aslında ikiniz de birbirinize güvenip en değerli ilişkiymiş gibi davranmaya çalıştığınız günlere karşın tam tersi sataşmalar, içten kaoslar, kavgalar var. Bak Dastar'la bu var. Kayınvalidenle aranda sorun olabilir, görümceyle olabilir, eltinle olabilir, eşinin ya da senin ailendeki yeğenler, kuzenlerle olabilir. Aslında her ikinizin de hayatındaki kadınlarla da sorunları var. Bak bunu da sakın görmezden gelme, oldu mu? Sadece tek ikinizin problemi değil. Çünkü haç kartı aile içerisinde bazı olayların ve konuların boşa çıktığını, nasip bak çok zor, maddi manevi çabalıyorsunuz, bir şeyleri işlerinizi, paranızı dengelemeye çalışıyorsunuz. Çok çalışıp çabalayıp bir yere gelmek için iki katı mücadele etmeye çalıştığınızı da gösteriyor bu.
Ve çapa kartı var. Çapa kartı yani ilişkide randıman alamadığınız, ilişkide işte düzenli bir şekilde ilişkinizle ilgili verim alamadığınızı gösteriyor. Yani ne kadar çabalasanız da birlikteliğinizde maalesef ki sevgiyi, duyguları dengede tutamıyorsunuz. Ama kapı kartınız var. Yani ikiniz de birbirinize bir adım ötede. Bak kapı orada, sen git boşan. Kapı orada, sen git buradan boşan diyen tarafta olabilirsiniz. Ya da biri kendisinden açık versin de bitecekse de öyle bitsin diye de zihnen düşündüğünüz duygular var. Ama su ekmek gibi de birbirinize olan ihtiyacınız var ya da birbirinizden beklentiniz de var. Afyon kartı çok sıkıntılı, çok büyük sorunlar yaşanmış. İlişki kökten aslında çok zaman yıpranmış diyor. Şimdi Samyeli kartı fikirsel ortak noktada çok fazla olamadığınızı, çoğu zaman ortak nokta üzerine ilerleyememenize neden olan gelişmeler yaşadığınızı da söyler. Ama birlikte ve beraber olma konusunda ikinizin azmi, bak o zaman şurada bulutlar kartı sizin her ikinizi burada destekliyor. Valide kartına bakıyorum. Valide kartının burada titreşimi çok düşük. Yani biyoenerji ya da Reiki enerjisiyle olduğumuzda kartlarda bu açılımda bu ellerle etki yapabilirsiniz. O yüzden Tattaret kartının enerjisine bakıyorum. Dışta kadınlar, çevrede kadınlar ve yelkenli kartı. Sana dokunmuyor, temas etmiyorsa dıştaki kadın rolleriyle ilgili gelişmelerden dolayı diyor. Aral kartı var. Onu çok zorlayan bir adam var. Çok strese sokuyor. Bak mezar kartı bitmiş, bitirilmiş bir ilişki olabilir. Ayrıldığı birisi olabilir. Geride bıraktığı ya da onun hayatında vefat eden birisi olabilir. Bazı zorluklar var ve o zorluklar süpürge kartı. Bunlar da buraya açmışım, görülmemiş. Mektup kartı. Yani şu aral kartını o zaman zümrüt kartım bu yanıtı verir. Mezar kartım o zaman buraya gelir. Şöyle şimdi sana tekrar anlatacağım. Eğer senin aranda cinsel sorunlar, birlikte bir yere gidememe, birlikte beraber evin içinde huzurlu olamama gibi durumlar varsa hemen bakıyorum. Mektup kartı diyor ki o kötü bir haber aldı. Birisi ona çok kötü bir şeyler söyledi ve onu sana söyleyemedi. Yaşadığı sorun her neyse. Ve süpürge kartı o çok büyük bir sorun yaşadı. Onun kafasını dolduran bir kadın karakterin, onun zihnini ele geçiren bir kadının sözlerinden dolayı ikinizin oradaki onun düşmanlığı vesvesesinden sonra gözü, hasetinden dolayı gözü çıksın. <laughs> Ay, gözünden hasetinden sonra maalesef ki olumsuz bir sorun yaşamışsınız ve valide kartı diyor ki o zümrüt kartı, yani nefreti uğruna yani örneğin oğlu ya da işte hani kızı bir şey yaşayacak, kazanacak, bereketi artacak. O kadar nefret dolu ki o mutlu günlerini dahi tahammül edemiyor. Diyelim mutlular, hani biz şuraya gideceğiz tatile ya da biz şuraya gezmeye. Şu kadar borcunuz ya da şu ödemeniz var, nereye? Ya da şunları şunları yaptınız zaten geçen senede böyle oldu, ne yapıyorsunuz gibi. Yani her seferinde eşin hayatına köstek getiren ya da senle şunları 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 yaşıyordu. Bak bunlar da oluyor, bana da böyle davranıyor. Sen hala onunla şunları mı yapıyorsun? Onu cezalandır ya da ona şöyle şöyle davran ki bak haddini bilsin gibi. Had bildirme, nefisten, nefretten, duygudan beslenmeyle ilgili bir durum. Bu tehlikeli bir durum. Yani aslında kalp kartı var bak şimdi ama çapa kartın ters. Yani kalp kartın olduğunda şunu anlatır. Kalp sevgiyi anlatır. Sevilmeyle ilgili gelişme yaşayabileceğini söyler. Ama valide varsa şunların ikisine baksana Allah aşkına, nasıl sevgi mümkün olsun? <laughs> Şunun zaten duruşu maşallahı var yani. Zaten şu ürkütücü duruşu var. Yani kendinden de nefret eden bir karakter bu. Ya size böyle yapıyor, mutlu değil. Zaten mutsuzluğundan boğuluyor, o yüzden böyle yapıyor. Allah büyüktür. İyilik iyilikle, kötülük kötülükle her zaman denk gelmeyebiliyor maalesef ki. İşte böyle haksızlık enerjisiyle de sürmüş ama afyon kartı ve mezar kartı ve samyeli var. Arkadaşım hani kartlarının geleninde hayırlısı yok. Fakat hayırlıya nasıl dönüştüreceğiz? Bak hemen çarkları değiştireceğim şimdi. Şöyle yapacağız. Şimdi afyon kartı ve haç kartı yan yana. Nasibin balıksa hani bu kişi balık burcu olabilir, su grubu olabilir, eşinin ya da senin burcun. Oradan sonrasında şu aventürün şifalansın bu ilişkideki enerji. Sen gel kayınvalideme, kadın hangi karaktersen sen de şurada bir dur. Senin bir enerjin negatifin bir orada bir aksın. Aslında mezar kartını da yanına koyabilirim ama evet olabilir. Dur bakalım, derdi böyle ortaya çıkar ve süpürge kartı. Şimdi nefreti ve öfkesi bu kadının hayatında ve etrafında, işte bu eşine göz koymuş bir kadın olabilir, onun annesi olabilir, onun çevresi olabilir, akrabası olabilir, ailesi olabilir, ailesindeki kadınlar olabilir. Zihninde sorunlar var. O ailede bir kayıp oldu mu, yakında olduysa onunla ilgili herkes mutsuz ve psikolojik sorunlu. O da ondan etkileniyor diyeceğim. O yüzden onu bir artı parantez sen biliyorsun. Ben bunu detaylandırıyorum.
Ve kapı kartı, ağaç kartı ve mektup kartı. Şimdi kapı, ağaç ve mektup geldiğinde eğer yani bu geçtiğimiz yıl ya da geçtiğimiz seneye kadarki süreçte bir vefat durumu değilse 1-1,5 yıllık, o zaman geçmişten gelen, eşinin hayatına etki eden, dıştan gelen, bak burada farklı problemleri tekrar ortaya çıkartıyor bu kadın karakterler. Ve o yüzden burada yine büyük bir sorun yumağına dönüyor. Çünkü zümrüt kartı aslında sana içten değer veren ama seninle iyi olduğunda seni o kadar atmış ve tutmuş gibi dönem onlara karşı eşin. Şimdi seninle iyi geçinecek olsa duyuramıyor. Sen ona maddi manevi desteksen bak söyleyemiyor. Örneğin elinde el işi yapıyorsundur. Ya da onun evinin işini çok güzel yapıyorsundur. Çocuğuna çok güzel bakıyorsundur. Ya da çalışmıyorsundur ama işte hani çok güzel kahve kek yapıyorsundur. Ona çok saygılı ve sadıksındır. Yani her şey bereketle ilgilidir. Ama bir şeylerde destekliyorsun. Onun parasını bereketli tutmaya çalışıyorsundur. Bu da bir bereketle ilgili. Ya da onu desteklemek için birçok borçlara girmişsindir. Çalışıyorsundur. Bak sıkıntı yaratan konuların içerisinde kalbin içinde görüyor musun? Sana karşı kalbinde yer var. Ama bunu dışa gösteremeyecek kadar kaygılı ya da o hayatında bir kişi var, sana o ilgiyi ve duyguyu göstermesini engelliyor. Tamam mı? İşte buradaki sorunun, problemin içerisinde bir kayıp yoksa, yakın kaybından dolayı yaşanmış bir psikolojik baskılanma enerjisi yoksa, burada biraz eş boş işlerle, boş beleş işlerle uğraşıyor olabilir. İstediği kazancı elde edemiyor olabilir. Bereketiyle ilgili. O zaman şu balık kartım şuraya gelecek. Bu kartta o zaman diyor ki o kendiyle ilgili bereketsiz, şanssız ve uğursuz olduğunu düşünüyor. Ama şanssızlıklarını ve uğursuzluklarını sana atfediyor. İşte senle evlendim falancı oldum. Senle evlendim şey neydi bir Türk filminin başlangıcı var ya, sen doğdun işte şu kurudu. Sen askere gittin işte göç oldu. Sen böyle oldun kuraklık oldu. Sen böyle <laughs> başlıyor ya hani böyle senle ilgili deyip de o uğursuzlukları anlatmaya çalışıp her şeyi bir kişinin üstüne yıkmaya çalışıyor. İşte eşinde bu var. Bak o yüzden ağaç kartı var. Yani çok güzel yemekler yapıyorsun, eline sağlık yerine kilo alıyorum senin yüzünden gibi. Hani nankör ve narsist ya da bak senin için saatlerce çalışıyorum, şunu şunu yapıyorum, iyiliği ön plana getirmeye çalışırken farklı bir narsizm. Kendini yine iyi çıkartma, gizli narsistlik her şeyin içinde biraz biraz barınıyor.
Bak onlar için uğraşıyorum. İş yerini sorun yapıyor olabilir. Bak çünkü valide kartı var ya bu ilişkin içerisinde. Kadın karakter. Yani eğer bunların hiçbirisi değilse sen farkına varmadan mızmızlanan, şikayetlenen, gizli narsistik enerjisinde olan sen olabilirsin. İyi ayırt et, oldu mu? Bu sana özel yorumda daha böyle hemen çember daralıp doğrudan sen şöylesin ya da eşini aldatıyor diyebildiğimiz noktalara dönüşür. Kolektife açılımda soru olmaksızın öngörülerin enerjisini burada aktarıyorum. Bir de eşinle ayrı evlerde yaşayıp bir araya gelmeye çalışıp gelemediysen, bak o zaman burada senin kendi duygu ve düşüncelerinde çok yıkıcı bir güç var diyor. Bu senden taraf yaşanılan bir durum ama onun hayatında da senin göremediğin etkiler var. Bu yüzden baştan aşağı kendini yapılandırmayı seç. Yapılandırmayı ne dersen de. Namaz mı kılıyorsun, ibadet mi ediyorsun, kiliseye mi gidiyorsun, mantralar mı okuyorsun, kişisel gelişim kitapları mı okuyorsun, enerji terapistleriyle mi görüşüyorsun, psikologlarla mı görüşüyorsun? Ama kendini de çözmen gerekir eğer buradaki valide sensen. Yani burada bana dokunmanı istemiyorum, tiskiniyorum. Ayakların kokuyor, yıkamadan giriyorsun, şurayı dağıtıyorsun, bunu böyle düzenliyorsun. Buraya gidelim dediğim zaman uymuyorsun, topluluk içine gittiğinde böyle konuşuyorsun gibi eğer bir takıntılı bir ruh halin gibi senden birikmişlik varsa işte buradaki bütün sorunların kaynağında seninle ilgili gelişen, yatan bir durum var. O zaman buradaki valide kartının olduğu yerde o kişinin hayatında büyü olabilir, senin hayatında büyü olabilir. Cinli cinnetli birisi olabilir. Stresli ya da üzerlerine lanet okunmuş, büyüler yapılmış ya da olumsuz enerjiler gönderilmiş kişiler olabilir. Bunlarla ilgili tabii ki özel bakım gerekir ama eğer sen biraz önce saydığım detayları ayırt edip dinliyorsan ona göre seçim yapabilirsin. Mezar kartı ve valide kartı sonuna geldi. Valide kartını egale etmek istiyorum, deklare etmek istiyorum. Tekrar tekrar saf dışı da çıkartmak istiyorum. Bilemiyorum. Yorumda böyle çok farklı bir enerjisi var onun. O yüzden onun üzerine bütün taşları <laughs> bütün taşları üzerine yıktım onun. Orada kalsın. Kalsın da bize zarar vermesin. Ama şimdi eşinin annesi ise bu sorun yaşadığın bir koruma çemberi yaptım. Ama yine tabii ki şöyle söyleyeceğim. Size sorun çıkartmış, çok aşırı iyi davranmış gibi düşünmüşsün. İyilik sana göre her zaman için alışkın olmadığın, aşırı iyilikten huylandığın için bir durum gelişmeye başlamış. Aşırı iyi ise kötülük yapıyordur gibi bir durum, bir varsayımlarla birinin hakkına girilmiş. Bak o hakka girilmeden sonra o zaman şöyle gözüküyor mu kartlar? O zaman tabii canım böyle hani Konuşmayı bırakmış, düşüncelerini yansıtmayı bırakmış, seninle birlikte bir yerlerde var olmayı, birlikte gitmeyi bırakmış. Çünkü niye? Sen bir şeyleri iyi göstermişsin, iyisini yapmaya çalışmışsın, iyi tarafından baktırmaya çalışmışsın. İşte buradaki kişi de eşinin zihni ve duyguları da o iyilikleri hak etmediğini, o iyi düşünceleri, davranışları, fedakarlıkları hak etmediğini bildiği için restleşmelere gitmiş ama içselde bir kompleksi başlamış. Hani iyiliği kaldıramaz derler ya, bak hayatımın bir yerinde de bu vardır. Bununla karşılaştığın zaman şaşırabilirsin. Ya iyilik yaptım, maraz buldum diyen çok fazladır. İyiliğin de çünkü farklı farklı durumları vardır. Herkese yapılmaz, kimisine yan etki yapar. Aynı anda nankörleşir, aynı anda işte sivrileşir, aynı anda dikleşir, aynı anda seni saf dışı yapıp çıkartmaya çalışır alanda. Arada suyumun üzerini kapatıyorum. Çünkü bu bir yorum ama suyun frekansı olduğu için bunları gerçek hayatım ve enerjim gibi hisseder. O yüzden bulunduğunuz ortamda bakın, artı parantez ilmimizin fitresi zekatı olsun diye anlatılır, böyle bilgiler aralarda verilmek zorundadır. Çünkü ben onu biliyorsam kendime saklamayacağım. Evet, danışanlarıma, öğrencilerime hepsini anlatıyorum. Ama özellikle videoda da size de katkı olmayı çok seviyorum. Benimle burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi ayırdığınız için, birlikte bu güzel vakti değerlendirdiğimiz için çok mutluyum. Suyun üzerini kapalı tutun. Yani diyelim bir tartışma ortamı ya da bir problem ya da üzücü arkadaşınız da anlatıyor olabilir. Lütfen suyunuzun üzerini kapatın. Suyun havzası var. Oraya kodlayıp sizin beden enerjinizde içtiğinizde onu duygu ve düşünce olarak size aktarabilir. Bunu demek ki böyle negatifte size gerçekmiş gibi aktarıp vücut enerjinizi düşürebiliyorsa o zaman enerjinizi yükseltecek şekilde de suya olumlu düşüncelerinizi söyleyip niyetlerinizi söyleyip içebilirsiniz. Burada sorunlu bir evet ilişki var. Sorun frekansı çok yüksek. Çiftin arasına giren problemler devam edecek ama 17 gün ve 40 gün arasında bu problemlerin kaynakları görünür olacak ve tekrar bazı şeyler konuşulmaya ve çözüme ulaştırılmaya da çalışılacak. Ama dediğim gibi bir çıkmazın içinde hissedebilirsin. Orada da dost ve düşmanlarını ayırt etmen zorlaşacak. Bu aralar dost düşman, kim samimi kim sahte ayırt ederken zorlanabilirsin. Orada da gel sana özel bir bakımla bunu yorumlayalım. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Ezan okunduğu için hızlı bitiriyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. En güzele emanet ol. Hoşça kal.